Hemen hemen kadın olsun erkek olsun herkesin müzdarip olduğu bir konuyu sordu izleyicimiz. Karın şişliğinin sebepleri neler?
Çok. Ama en çok sebebi bence yanlış besinler. Bağırsaklarınızla barışmayan besinler. Hep diyoruz ya, bağırsaklarınızla değil, sadece değil aslında vücudunuzla konuşun. Vücudunuz neyi seviyor, sevmiyor, size mesajını veriyor. Bazen ağrıyla, bazen gazla, bazen reflüyle, bazen ishalle, bazen kabızlıkla. E, bir kere ne yediğinize dikkat edin. Yani birinci vücut karın şişliğinin sebebi o. Yani fasulye bazılarında çok gaz yapar, bazılarında hiç yapmaz. Bazılarında az yapar. Karnabahar lahana bazılarında çok yapar, bazılarında yapmaz. Mercimek çorba içtiği zaman zeplin gibi, balon gibi havaya şişen karınlar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir ne yediğinize bir bakın. İki, en yaygın nedenlerinden birisi de bu mutsuz bağırsak, huzursuz bağırsak, irritable bowel sendromu dediğimiz strese bağlı bağırsak problemi. Üçüncü nedeni bağırsak florasının bozulması. Lüzumsuz kullanılan antibiyotikler ve başka yanlışlarla bağırsaktaki mikrobik denge bozulursa, bağırsak kandida işgaline uğrarsa gazla ve spazmla bağırsaklarınız mücadele etmeye başlar. Ama bunun dışında yuttuğunuz ilaçlar, kullandığınız bazı toksik maddeler ve daha pek çok şey karın şişliğine yol açabilir. Safra yolu hastalıkları, safra kesesi hastalıkları, ince bağırsak ve kalın bağırsağın sinirsel, yani e, yapısal değil ama e, inflamatuar olmayan hastalıkları ve iltihabi hastalıklarında da karında şişkinlik, gaz görülebilir.
Değil mi?